Biz ki her günün şafağında fikrinle uyanırız. Her sabah yeniden doğan gün senindir. Yolumuzu geçirdiğimiz Selanik, Trablusgarp, Çanakkale'de duran yolcu senindir. Sultanların korkuları, Karadeniz'in dalgaları, geldikleri gibi giderler dediğin boğazın suları senindir. Samsun'da, Amasya'da, Sivas'ta şaha kalkan milli ruh. Erzurum'da yanan bağımsızlık ateşi senindir. Biz ki her güne Gördesli makbuleler, tıbbiyeli hikmetler, sütçü imamlar olarak uyanırız. Sözünü onuru yapan Çiğiltepe senindir. Direnip emperyalizmin kör bıçağına uyandırdığın halklar, kan uykusundan çıkardığın Türk senindir. Senindir ve sendendir vatan yaptığın toprak. Senindir ve sendendir Türk olmanın onuru. Senindir ve sendendir aydınlık. Güvendiğin gençler senindir. Biz ki her günü aynı ruhla selamlarız. Bil ki özümüz senindir ve sendendir. Emanet bizimdir. Cumhuriyet bizimdir. Devrimler bizimdir. Bayrak ve vatan bizimdir. Mustafa Kemal sonsuza dek bizimledir.